Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Estaizu billah, bismillah. Hafizu ala salavati ve salatil vusta ve kumu lillahi kanitin. Sadakallahul azim. Bugün mevzuumuz namazın farziyet ve ehemmiyeti. Şimdi düşünelim. Namaz günde 5 defa emredilmiş. Oruç senede bir ay olarak bir ay emredilmiş. Bunlar birer ibadet mi? İbadet. Zekat da mali ibadet olmak üzere senede bir defa hesap yapılacak, ödenecek, böyle emredilmiş. Hac ömürde bir defa emredilmiş. Bunlar kitaplarda belli. 5 vakit namaz günde emredilmiş. İnsanın namaza olan ihtiyacını ona göre düşünelim. Namaza her hususta ihtiyaç var. Ahlak hususunda ihtiyaç var. <laughs> Ondan sonra mesela sıhhat hususunda ihtiyaç var. Doktor Hüseyin Remzi Bey, İlmi Hali Tıbbi adındaki kitabında doktorlukça namazın ne gibi faydaları var onları anlatıyor. Doktor İsmail Hakkı Bey Milaslı, o da eserinde anlatıyor. Niçin bunları söylüyoruz? Yaratan o fıtratta öyle şey yaratmış ki bu namaza bedenen ihtiyacı var, insanın ruhan da ihtiyacı vardır. Zaten insan iki şeyden mürekkeptir. Ruh, beden. İkisinde de ihtiyaç vardır. Böyle bir muamele Günümüzde namaz devam ediyor mu? Çok şükür devam ediyor. Camiler devam ediyor. Ediyor da mesele nedir? Namaz bütün ibadetlerin de başkanıdır. Buraya da bir bakalım. Ramazan ayı gelse, oruçlu olsak, oruç tutsak, <laughs> namazları kılmazsak, ne teravih kılıyoruz, ne beş vakti kılıyoruz böyle olsa, o oruçta ne derece hayır kalır, ne derece fayda görülür? Oruç yanında mutlaka namaz ister. Mesela hacca gitsek, bütün gereken vazifeleri yapsak, orada namazı kılmasak olur ya, öyleleri olabilir. Namazı kılmazsak ne olur? O yapılan hacda hayır kalır mı? Kalmaz. Namaz için de oruç var mı? Var. Namaz kılarken bir adam bir şey yese veya içse orucu bozulur mu? Namazı bozulur mu, bozulmaz mı? Bozulur değil mi? Yedi diye yahut içti diye namaz bozulur. Oruç da ondan bozulur. Sonra hacca giden kimse <clears throat> o vazifeyi yaparken mesela namazı kılmazsa o zaman o hacca tesir eder mi? Tabii hiç şüphesiz tesir eder. Her ibadet, mesela burada biz günde 5 defa nereye dönüyoruz? Kabe'ye. Hacca giden kimse orada namaz kılarken hac vazifesi esnasında vakit geldikçe nereye dönüyor? Kabe'ye. İnce ince hesaplar var buralarda. Evet, ehemmiyeti büyüktür namazın. Aynı zamanda da ayetlerle, hadisi şeriflerle sabittir. Hiçbir peygamber yoktur ki onun dininde namaz olmasın. Namaz her peygamberde var. Nasıl kılacakları da bellidir. Şimdi okuduğumuz ayeti celile şunu sorarlar ara sıra. Efendim 5 vakit namaz Kur'an'da yokmuş. Karıştırıcılar var ya, bizim hele son zamanda namazımızla çok uğraşacaklar. Uğraşıyorlar bir, uğraşacaklar iki, bundan haberimiz olsun. Namazı mahvetmek için gereken şeyler yapılacaktır. Başladılar çünkü.
Hafizu ala salavati ve salatil vusta ve kumu lillahi kanitin. Beş vakit namazda namazlara ve hususiyle orta namaza, yani ikindi namazına demektir. Devam edin. Allah'ın manevi divanında hakkıyla itaat ediciler olarak durun. Böyle kısa meali vardır. Şimdi burada Arapça bilen bilir. Salavat kelimesi geçiyor mu? Geçiyor. Salat kelimesinin cem'i mi? Evet. Arapçada cemi üçten başlar. Yukarıya doğru tesiri devam eder. Türkçe'de ikiden başlar. Şuradan iki kişi gelseler ca'a diye kelime kullanılır. Yani iki kişi geldi. Arapçada ca'a. Peki üç kişi gelseler Türkçe'de gene geldiler deriz. Ler kullanırız. Ama Arap kullanmaz. Ca'u diyeceksin. Ha, o zaman cemi Arapçada üçten başlar. Çoğul dedikleri Türkçe'de ikiden başlar. Şimdi burada salavat kelimesi en az üç vakti gösterir. Arkasından ve salatel vusta diye orta namazdan söz ediliyor. Şimdi düşünelim. Üçü gösterdi salavat kelimesi. Bir de orta namaz buyuruldu. Peki, üçün ortası bulunabilir mi? Bulunamaz. Üçün ortası bulunamaz. Buçuklar karışır işin içine. Peki ne olacak? Dört olacak. Bir de orta namazı koy, beş oldu. Burada ince bir hesap var. Herkesin bu hesaba böyle bakması mümkün değil. İlim istiyor yani. Hani bu şekilde. Şimdi üç vakit namaz. Orta namazı bul burada bakalım.
Orta namaz bulamazsın. Burada üçün içinde orta namaz bulamazsın. Bu namazı dört olursa o beşincisi şu şekilde burada orta namaz olur. Bilmem anlaşıldı mı? Hani böyle orta namaz bu. Onun için ulema bu ayet beş vakti gösteren ayettir derler.